Ramazan tebriği Vestel'de krize dönüştü. CEO'lar arasında ipler gerildi. Vestel'in CEO'su Ergün Güler şirket çalışanlarına bir tebrik mesajı göndererek Ramazan ayının gelişini kutladı. Bunun üzerine Vestel'in bağlı olduğu Zorlu Holding'in CEO'su Bekir Cem Köksal tüm şirket çalışanlarının görebileceği şekilde Güler'e tepki gösterdi. Köksal şirketin 70 yıllık tarihinde Ramazan ayı kutlamasının yer almadığını, Zorlu Holding'in dinden bağımsız bir duruş sergilediğini vurguladı. Çok uluslu bir şirket olma hedefi doğrultusunda bu tür dini kutlamaları kurumsal olarak doğru bulmadığını yazdı. Ayrıca Güler'i daha önce de bu konuda uyardığını hatırlatarak bu durumun bir daha tekrarlanmaması gerektiğini sert bir dille ifade etti. Bu iç yazışma kısa sürede sosyal medyaya sızınca Köksal'ın tutumu eleştirilirken Zorlu Holding'e yönelik boykot çağrıları yapıldı. Kimi kullanıcılar şirketin Noel ve Cadılar Bayramı gibi Batı'ya özgü kültürel etkinlikleri kutladığını hatırlatarak Ramazan ayına aynı yaklaşımın gösterilmediğini savundu. Zorlu Holding yönetimindense konuya ilişkin henüz resmi bir açıklama gelmedi.